İşte sevgiyi o kadar koşullu öğreniyoruz ki pazarlıkla işte benim istediğim gibi olursan seni severim şeklinde yaklaşıyoruz sevdiğimizi düşündüğümüz kişilere mesela. Ve ne yapıyoruz? Bizim karşımızdaki kişiler de bize öyle yaklaştığı için kendimiz olmuyoruz da onların bizi seveceğini düşündüğümüz kişiler oluyoruz. Ve bu sadece tek bir şeye bağlı olarak gelişmiyor. İşte ailemize karşı, öğretmenlerimize karşı, iş yaşamımızda, işte patronlarımıza, üstlerimize karşı, ikili ilişkilerimizde partnerimize karşı hepsinin bizi seveceğini düşündüğümüz kişilikler üretiyoruz örneğin. Dolayısıyla aslında biz burada zaten evrensel olana uyum sağlayarak bir sevgi bağı üretmiş olmuyoruz. Ne yapıyoruz? O koşullara dayalı şekilde seviyoruz ve o koşullara dayalı ilişkiler yaşıyoruz. İşte o koşulların içerisinde kaldığımız müddetçe aslında bu evrensel olana uyum sağlamak değil ki. Bu o hani dedik ya benim işte biz insanları bile sanki biz yaratmışız gibi sahipleniyoruz ve o şekilde kendi oluşuna destek vermek yerine herkesin işte sahte birer illüzyon içerisinde yaşamasına yol açacak şeyler yapıyoruz. Aynı şekilde karşımızdaki insanlar da bize bu şekilde davranıyor. Yani burada bir gerçeklik yok. Bu illüzyonlarımız gerçek haline geliyor. İşte o yüzden kendi olmak, anda olmak, işte buradaki bizi sınırlayan özgürlüğümüzü, özden davranmamızı, özden hareket etmemizi sınırlayan, kısıtlayan, engelleyen şeyleri görmemiz gerekiyor anda olabilmek için. Sabah